Arkadaşlar merhaba, Car Station kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skoda Superb aracının enjektör bakımını gerçekleştireceğiz. Enjektör bakımı temizliği yapıldıktan sonra da aracımıza araç yazılımı uygulaması uygulayacağız. Araç yazılımı ile birlikte de hedefimiz bir 30-35 beygir bandında güç almak, yaklaşık 70 ile 60 Nm arasında bir tork gücü elde etmek. Bunları sağladıktan sonra da sizlerle beraber müşterimizi yanımıza alacağız. Müşterimizle beraber yol testine çıkacağız. Yol testinde bakalım tepkileri nasıl olacak. Ondan fikirlerini dinleyeceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gelin birlikte aracın enjektörlerini sökelim. Enjektörlerini söktükten sonra durumu nasıl ona bakalım. Testlerini yapalım. Temizliğini gerçekleştirelim. Tekrar aracımıza takalım ve daha performanslı, daha güçlü bir halde yollara çıkalım. Arkadaşlar şimdi Skoda Superb'nin enjektörlerini dışarı aldık. Şimdi alıp teste sokacağız. Test ortamında kontrol edeceğiz. Enjektörlerin durumu hakkında bilgi sahibi olacağız. Şu anlık dışarıdan görüldüğü üzere çok aşırı bir korozyona uğramamış gibi duruyor ama test cihazına bağlayalım. Gerekli temizlikleri yapalım. Ondan sonra da aracın üzerine getirip takalım. Müşterimizin şikayeti alt devirlerde hafif bir şıkırtı, şakırtı sesinin olmasıydı. Onu da gidermek adına enjektörleri tekrardan kontrol edeceğiz. Bakalım bu sıkıntı ortadan kalkacak mı? Gelin birlikte enjektörleri teste sokalım.
Arkadaşlar şimdi Skoda Superb'nin enjektörlerinin bakımını gerçekleştirdik. Bakım işleminden sonraki durum bu şekilde. Siz de şöyle yakından görebilirsiniz. Baştan sona temizliği, bakımı gerçekleştirdi. Şimdi aracın üzerine takacağız ve daha sonrasında da aracın yazılımı yapılacak. Yazılım işleminden sonra da aracımızı müşterimize teslim edeceğiz. Gelin birlikte aracın enjektörlerini yerine takalım. Bas. Tamam, çalışsın. Tamamdır hacı. Çıkabilirsin istersen. Arkadaşlar şimdi aracımızın enjektörlerini taktık üzerine. Motorun marşına bastık. Herhangi bir sorun yok. Enjektör işlemi de bittikten sonra şimdi aracın yazılım yükleme işine sıra geldi. Yazılımını da yükledikten sonra arkadaşlar aracın şimdi cihazımızla beraber yükleme işleminden sonra teste çıkacağız. Aracı yolda test edeceğiz. Yolda da müşterimizle birlikte test edeceğiz. Ondan da kendi duygularını, araçtaki gidişindeki duygularını ve hissettiği hissiyatı ondan Talep edeceğiz. Bakalım kendisi ne diyecek? Araçtan memnun kalacak mı? Verdiği haliyle şimdiki halinde arasında ne gibi farklar var? Onları da soracağız. İnşallah memnun kalır. Aracı da sağlıklı bir şekilde Skoda Superb'yi teslim ederiz. Gelin birlikte araç yazılımını yükleyelim. Yazılımı yükledikten sonra da gereken işlemleri tek tek aşama aşama testi gerçekleştirelim. Arkadaşlar Skoda Superb'yi müşterimize teslim ediyoruz. Şimdi kendisi aracı kullandı, testini gerçekleştirdi. Ondan son duygularını, öncesi ve sonrasını almak istiyoruz. Abi top sende, neler yaşadın? Gücünde, arabanın sesinde, enjektörlerinde nasıl bir durum var?
Arabanın geldiğinde zaten dediğim gibi ağır ve ses geliyordu, hırıltı geliyordu. Şimdi hiçbiri kalmadı. Gayet başarılı sürüş testi yaptık da zaten. Gidişat olsun, sesi olsun hiçbiri kalmamış. Elinize sağlık, mükemmel. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Çok çok iyi olmuş. Araba.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Abi rica ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, sağ olsun.
İnşallah kazasız belasız yıllarca.
Amin amin inşallah. Çok memnun kaldım. Çok da tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.